Sorum şu olsun, sizce bugün Türkiye'de tarım gerçekten güvende mi?
Efendim e, maalesef bütün şeylerimizi, zenginliklerimizi, değerlerimizi e, yitirmeye başladığımız gibi tarım konusunda da çok ciddi e, bir kayıp yaşıyoruz. Ben e, bunu sadece inanır mısınız laf olsun diye söylemiyorum. Yani biz muhalefetiz, iktidarı eleştirelim diye söylemiyorum.
Ama gezdiğiniz için sahadan görüyorsunuz zaten çiftçileri, evet.
Politikalar yanlış. Kendi köyümden yaşadığımı biliyorum efendim. Bugün de söyledim.
Hı hı.
Bak ben Aydın ilinin Çine ilçesinin Soğukoluk mahallesindenim. Şimdi Soğuk köydü de büyükşehir olunca Aydın mahalle oldu. Arkadaş biz zeytin topluyoruz. Top, zeytin bölgesi bizim olduğumuz yer. Ufka bir bakın şöyle hep zeytin ağacı görürsünüz. Ya zeytini toplayacak kimse yok. Yok. Yani yetmiş yaşındaki, altmış yaşındaki, seksen yaşındaki amcamızı mı toplatacağız zeytinleri? Kim yapacak Allah aşkına bu işi? Çocuklar köyden gitmişler.
Çünkü üretici ayakta durmakta zorlanıyor.
Gençlerimiz köyden gitmiş. Peki zeytini kim bakacak o zaman? Kim buğday ekecek? Kim buğdayı toplayacak? Kim pamuk ekecek? Pamuğu toplayacak? Bak ben daha ilkokul çağımdayken pamuk tarlasına gittim. Çapa yaptım. Pamuk çapasına. Gittim pamuk topladım. Daha ilkokul bitirme, yani kaç yaşlarında olmuş oluyorum? on on iki yaşlarında. on iki yaşındayken çapaya gittim. Pamuk toplamaya gittim ben. Şimdi nerede bu gençlerimiz bizim? Yoklar. Neden? Adam e, ürettiğinin karşılığını alamıyor ki.
Ayakta duramıyor.
Kazanan, kazan, kazanamıyor ki. Dolayısıyla köyden gidiyor bir yerde çalışmayı, maaşlı e, asgari ücretli olsa çalışmayı yeğliyor. Ama sonradan da bakıyor ki bu iş olmuyor. Bu sefer e, feryadı figan ediyor, geçinemiyorum diye başlıyor bağırmaya. Bakın Türkiye'de ithal edilmeyen herhangi bir ürün yok.
Peki o zaman şöyle devam edeyim. Bir küresel kriz, savaş ya da ne bileyim kuraklık olsa istemeyiz ama olabiliyor.
Evet. Hı hı. Evet oluyor zaten şu anda var.
Ee, Türkiye kendi gıdasını ne kadar süre üretebilir? Bu kadar dışa bağımlıyken nasıl altından kalkacağız?
Yani ben
Yani nereden başlamak gerekiyor?
yani ben şimdi umut var olmak lazım baştan, onu ifade edeyim.
Hı hı.
Yani tamamen karamsar bir tablo çizmek istemem.
Hı hı.
Eğer biz vatandaşımızı, çiftçimizi, tarımla uğraşan e, kesimi desteklersek biz yine bunların üstesinden gelebiliriz.
O zaman fiyat, kredi ve borçlanma konusundaki sorunları aşmak gerekiyor.
O zaman şöyle diyelim biz, e, şimdi girdi maliyetleri yüksek.
Evet.
Gübre yüksek, akaryakıt yüksek, sulama giderleri yüksek, enerji giderleri yüksek.
Hı hı.
Bayağı ciddi bir şey var. E, girdi maliyetlerinde artış var. E buna mukabil e, siz tam diyelim ki buğdayın hasat döneminde buğday ithalatını da serbest bırakırsanız bu, bu adam ürettiğinin karşılığını alamayınca ne yapsın?
Nasıl ayakta duracaklar değil mi?
Bir dahaki sene ekmiyor.